Antalya sahillerinde son beş günde altı ceset bulundu. Geçtiğimiz hafta Antalya'nın Alanya ve Manavgat sahillerinde bir çocuk bir yetişkin cesedi bulundu. Ardından Manavgat'ta iki, Serik'te ise bir ceset daha bulundu. Son olarak Antalya'nın Aksu ilçesinde beş yıldızlı bir otelin sahilinde bir erkek cesedi daha tespit edildi. dört ilçenin sahillerine vuran cansız bedenlerin kimlikleri halen araştırılıyor. Serik'te bulunan cesedin on üç gün önce kaybolan on sekiz yaşındaki gence ait olma ihtimali üzerine ailesinden D N A örneği alındı. Diğer beş kişinin ise bir kaçak teknesinin batması sonucu ölmüş olabileceği ve ayakkabı ve kıyafetlerinin Suriye'de üretildiği belirlendi. Valilikten açıklama yapıldı. Cansız bedenlerle ilgili olay yeri ekiplerince çalışma yapıldığı belirtildi. on bir Aralık'ta Lübnan'la Suriye arasında doksan kişiyi taşıyan bir tekne Kıbrıs'a doğru hareket etmişti. Saatler sonra ise tekneyle bağlantının kesildiği ve teknenin kaybolduğu aktarılmıştı.